Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Camtasia Studio programının e, nasıl çalıştığını, ne mantıkla çalıştığını öğreneceğiz. Şimdi öncelikle bu program TechSmith firması tarafından çıkartılmış ve bilgisayarda herhangi bir ders veya başka herhangi bir, bir görüntüyü paylaşmanız veya anlatabilmeniz için e, ekranınızı kaydeder. E, bu amaçla yapılmış bir programdır. Şimdi e, ben bu kaydı da aynı zamanda Camtasia Studio programı ile yaptığım için hem programı kaydederken hem de programın arayüzü görünmediği için şöyle ekran alıntısı aldım. Şimdi bakın, Camtasia programını ilk açtığınızda şöyle bir görüntü gelir karşınıza. Tabi bu farklı versiyonlarda farklı ana ekranlar gelir. Bu Camtasia Studio'nun editleme bölümü oluyor. Şimdi versiyon farklı olsa bile arayüzler bazen farklı olabilir. Fakat o arayüzlerde de Record to Screen gibi şeyler, ana menüler bulunmakta. Şimdi Record to Screen'i tıkladığınızda tıklar tıklamaz önünüze şöyle bir seçenek gelecek. Ben şimdi ekran alıntılarını aldım. Çünkü şu anda program aynı zamanda çalıştığı için. Bakın şöyle bir seçenek gelecek köşe tarafta. Bu çıktıktan sonra arkadaşlar şurada e, şu bölüme tıklayıp tıklarsanız e, ses kaydını e, ol, olsun veya olmasın diye seçebilirsiniz. Örneğin sessiz bir ders çekmek istiyorsanız audioyu kapatabilirsiniz. E, webcam off on e, bu bölüme tıklarsanız e, eğer laptop veya webcam e, dahili webcam kullanıyorsanız sizin yüzünüzü de çeker ve aynı zamanda ders anlatırken karşıdaki kişiler sizi görebilir. Bu bölüme tıklarsanız ekranda herhangi bir alanı şöyle çizdiğinizde o alanın sadece o bölümünü kaydeder. Şuna tıklarsanız full screen kaydeder. Tabi biz şu anda full screen ve sadece sesli işaretlediğimiz için bu ikisi çalışıyor. Audio bölümünü seçip de açtığınız zaman şurada da mikrofonun ses miktarını ayarlamaya yarıyor. Şuradaki bölümler ne? Buradaki bölümler arkadaşlar bazı ayarlar arkadaşlar. Efekt bölümü örneğin ee, tıkladığınızda mouse sol tıkladığımda hangi renk olsun, sağ tıkladığımda hangi renk olsun, işaret imleci falan olsun mu? Veya işte bu bölümlerden herhangi birinin Tools'daydı zannedersem. Ee, işte F ona bastığınızda pause yap, F dokuza bastığınızda pause, F ona bastığınızda da artık kayıt durduruyor. Mesela diyelim ki kayıt yaparken biri geldi odaya. Siz o anda kaydı durdurmak istiyorsunuz. F dokuza basıp pause yapabilirsiniz. Tekrar F dokuza bastığınızda devam edebilirsiniz. Ben bunu kendim ayarladım hatırlamıyorum ama F dokuzdu zannedersem pause tuşu. Ona bakarsınız. F on tuşuna bastığınızda da kaydı durdurur. Help bölümünde de bu programla ilgili ayarlar var. Şimdi diyelim ki tamam dedik, bunları ayarladık ve rec tuşuna bastık ve ekranın kaydını almaya başladı. Ekranın kaydını almaya başladı diyelim. Kapatıyorum. Buradan sonrası daha önemli aslında. E, kaydediyor işte. Biz anlatıyoruz. İşte şu böyle çizilir, bu böyle yapılır vesaire e, dedik. E, şimdi ben bu box'ı çizdim. E, örneğin anlatıyorum size. Bu box'ı çizdikten sonra şuraya e, elim işte efendim işte e, bir rectangle çizeceğime rectangle çizeceğime tıklayacağıma yanlışlıkla elipse tıkladım.
Çizdim. Böyle bir hata yaptım. Geri dönmek istiyorum. Şurada silip rectangle yapıyorum ama siz bunu hatayı görüyorsunuz. Şimdi bu hatayı silmek için ne yapabilirsiniz? Veya atıyorum veya o arada bir arkadaşınız kapıyı patlatanak girdi içeriye çalışma odanıza. Ya ne yapıyorsun sen burada falan, işimiz var hadi aşağı ineceğiz falan derken derse sesi geldi veya orada sesli anlatıyorsunuz. Sesi burada duyuldu. Siz bunun duyulmasını istemiyorsunuz. Tabii yayınlayacaksınız bunu internet sitesinde. Ne yapacaksınız bu durumda? Kaydı hiç kesmeyeceksiniz. Kaydınıza devam edeceksiniz. Tamam çık arkadaşım diyeceksin odadan. Ben geliyorum diyeceksin. E, kayda devam edeceksin. Bu aradaki bölümleri bu program bittikten sonra sileceğiz. Yani diğerlerini silmeden sadece o istemediğiniz yerleri sileceğiz. Şimdi e, herhangi bir kayıt yaptığınızda Camtasia Studio programında e, bakın şöyle e, tıkladığınızda da e, şöyle ne kaydın devam edip etmediğini görürsünüz. Şurada isterseniz şu, şu şekilde de pause yapar veya tekrar resume tuşuna basarak devam edebilirsiniz. Stop tuşuna basarsanız e, tamamen e, çıkmış olursunuz. E, eğer ana tuşları unutuyorsanız şuradan da halledebilirsiniz o işleri. Dediğim gibi Tools menüsü. Bakın e, e, ekranla ilgili görüntüler, efektler, sesler, e, işte durdurma, başlatma, help'te yardımla ilgili bölümler var burada. Şimdi stop'a basarsanız veya F on, F on tuşuna basarsanız kaydı durdurur. Kaydı durdurduktan sonra ben buraya bir örnek video çektim. E, size bunun nasıl editlenebileceğini göstermek için. Şimdi bunu kaydettiğinizde F ona bastığınızda sizden buna bir isim verip kaydetmenizi ister. Camrec e, uzantısıyla bunu kaydeder. E, şimdi buna tıklayayım bakalım. Açılsın. Camtasia Studio açılıyor diyor. Bu bizim kayıt dosyamız, yani ham hali. Ham halini şimdi düzelteceğiz. İstersek efekt verebiliriz vesaire. Bu sadece iş olsun diye çektiğim bir video. Şuraya sağ tıklayıp Add to Timeline Head dersem, şimdi diyor ki what size do you want to be video diyor. Hangi kayıt ölçeklerinde editlemek istiyorsun? Kaydettiğim recording dimension, kaydettiğim ayarlarla şöyle e, oluştur buraya. OK diyorum. E, hangi ayarda kaydetmişsem onu seçiyorum. Şimdi burada tıklayalım, dersi birlikte dinleyelim ufaktan. Evet arkadaşlar, buraya bir box çiziyoruz. Box çizdikten sonra da şuraya bir rectangle çizelim. Pardon, elips oldu. Ee, pardon. Şimdi bunu silelim. Rectangle çizelim. Evet. Ee, bunu yapıyoruz. Sonra e, dersimize bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi e, line çizelim.
Evet, durdurdum videoyu. Gördüğünüz gibi burada giderse şurada bakın burada bir zaman çizelgesi çıkıyor ortaya. Bu zaman çizelgesinde görüyorsunuz, bakın şöyle sağında solunda tabi bu versiyonlara göre değişiyor, yine söylüyorum. Bakın şöyle kırmızı bölümü çekersem şöyle şu orta şu bölümü işaretlemiş olurum. E, ne yapmaya çalışmışım? E, rectangle çizeceğime, kare çizeceğime elips çizmişim. Bu bölüm hatalı. Bu bölümün sizin kayıtlarınızda görünmesini istemiyorum.
Dersimize bu şekilde devam
Devam ediyoruz. Şimdi e, line. Nerede başlıyormuş peki rectangle yanlış çizdiğim bölüm? Bakın şuradan şu yeşil olanı bu tarafa çekiyorum. Bu arada şunu da ifade edeyim. Bu Camtasia'nın sekiz nokta bir nokta iki versiyonu, yani sekiz versiyon üstü böyle. Bunun altındakiler de az çok bu mantıkla çalışıyor yani. Butonlar falan değişiyor ama hemen hemen bu, bu mantık var. Bakın tıklayayım. Devam ediyoruz. Box çizdikten sonra da şuraya bir rectangle çizelim. Evet. Bakın rectangle çizelim dediğim zaman hemen pauza bastım. Şu bölümler falan. Bakın şurada şuna bastığımda şuradaki ses bölümünü arttırıyor. Bakın aralığı daha yakına alıyor. Biz burada şimdi kesme işlemleri yapacağız. Evet. Tekrar başa al diyorum. Şu bölümü. Rectangle çizelim. Bakın rectangle çizelim demişim ama şu tarafta şuradan sonra rectangle yerine elips çizmişim. Rectangle çizelim. Bakın elips görünüyor. Pardon, elips, elips oldu. Ee, pardon. Şimdi bunu silelim. Rectangle çizelim. Evet. Şuradaki bölüme kadar bakın. Bakın şunu kırmızıyı biraz sonra çekeyim. Bunu biraz yana çekeyim. Bakın şu ilerleme çubuğu. Şu da seçim bölümü. Şu yeşille kırmızı. Şimdi şu ilerleme çubuğuna bakalım. Bir rectangle çizelim. Evet, rectangle çizelim. Do- doğru olan bölüm burası. Yani demek ki şu aradaki bölümü şöyle şöyle işaretleyip sağ tıklayıp cut diyorum ve şöyle kesiyorum. Şimdi dinleyelim. Sanki en baştan beri hiçbir hata yokmuş gibi dersimiz devam ediyor şimdi. Box çizdikten sonra da şuraya bir rectangle çizelim. Evet. Evet, bir bölüm daha kalmış.
e, bunu yap.
Bakın bir bölüm daha görünüyor. Şu bölümü silelim. Rectangle çizelim. Şurada şöyle kısa bir bölümde rectangle görünüyor. O bölümü de kesmemiz lazım. Sağ tıklıyorum üstüne. Cut diyorum ve kesiyorum. Şimdi bu arayı dinliyorum. Bir rectangle çizelim. Evet. Evet. Ee, bunu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi rectangle çizdik. O aradaki hatalı bölümü de silmiş olduk. Peki öteki bölümlere bakalım. Library bölümünde isterseniz bu en başa müzikler falan ekleyebilirsiniz. Şu track bir ve track iki şimdiye kadar benim kayıtla ilgili olan bölümüm. Bakın şuraya bir tane daha eklerseniz burada bir boşluk daha oluşur. Bu boşluğu oluştuktan sonra isterseniz getirin. Bakın şu klipin böl- olan bölümü var ya. E, şimdi isterseniz getirin bu en başa Şöyle bir resim atın şu bölüme. Bakın imaj attım, sürükledim yani içine. Sonra geldim bunu buraya şöyle e, sürüklüyorum. Evet. Şimdi bu kadarlık bölümün üstünde bakın şu resim de görünecek.
Evet arkadaşlar, buraya bir box çiziyoruz.
Görüyor musunuz? En başta bu görünüyor.
Box çizdikten sonra da şuraya.
Şöyle isterseniz bu şuradan tutup sağ tarafından tutup bu resmin daha az kısa zamanda gösterilmesini istiyorum. Yani çok uzun görünüyor. Şöyle başlık yaptık diyelim.
Evet arkadaşlar, buraya bir box çiziyoruz.
Gördünüz mü? Şu tarafta resim görünüyor. Veya bir tane daha ekledim üstüne. Bir çubuk aralığı daha ekledim. Bir alan daha ekledim. Library bölümünden geldim. Sağ tıklayıp introsunu sağ tıklayıp, bu bölüm eski versiyonlarda yoktu. Ben görmedim. Bu versiyonda var. Böyle bir library koymuşlar. Sağ tıklıyorum. Add timeline diyorum. Şöyle bunun yanına ekledi. Hayır, ben bunun üstüne eklesin. Şu resim aynı zamanda piyano çalarken resimle görünsün istiyorum diyorum. Bakın şimdi.
Evet arkadaşlar, buraya bir box çiziyoruz. Box çizdikten sonra da şuraya bir rectangle çizelim. E, bunu yapıyoruz. Sonra e, dersimize bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi line çizelim.
Müziğin çok uyumlu olması önemli değil. Önemli olan burada bunun olması. Callouts bölümüne gel geldiğinizde de bakın şurada herhangi bir şey yapar da buraya koyarsanız, bakın koydum ya ben, pardon şunu alttakini sürükledim. Şu, tam yerine koyayım da. Heh. Şunu aldım, sürükledim buraya. Buraya bir yazı yazdım falan filan. Inter Milan yazdım buraya. E, buraya bu yazı şu aralıkta bakın şu, oraya eklediğimde buraya da geldi bir tane. Yani diyor ki ben şu zaman aralığına geldiğimde bakın bu yazı otomatik çıkacak.
E, line çizelim.
Hani böyle bir şeyi izah etmek istersiniz de onu eklemek için öyle de yapabilirsiniz. Veya bir tane daha bakın track ekledim, track bölümü ekledim. Bunu bu üstte koyarsınız. Hani bunun yanında da olabilir de şöyle. Belki bunun üstünden başlar. Mesela belki buraya bir dersin başlığını yazmak istediniz. Ders bir dediniz mesela veya bilmiyorum artık veya öyle bir şey yaptınız. Şöyle bakın en baştan itibaren ne yaptık? Kendi asıl ekranları, bir tane resim koyduk, bir tane müzik koyduk, bir de başlık gibi bir şey oldu.
Evet arkadaşlar, buraya bir box çiziyoruz. Box çizdikten sonra da şuraya
Devam ediyorum. Zoom and Pan'a geliyorum. Şimdi burada istediğiniz bir bölümü yakınlaştırma seçeneği de var. Şimdi bir tane şöyle yaptım. Ekledim dedim mesela örneğin. Adam konuşsun. Ne diyormuş?
şuraya bir rectangle çizelim.
Rectangle'ın nereden seçtiğini tıkladığını görmek için diyelim. Bunu koyduk. Şimdi ama hala zoom'da. Bu, bir de bunu zoom'dan çıkarmak lazım. Şuradan itibaren de buradan buraya kadar yakınlaştırdığın güzel işini yaptı. Şimdi eski haline dön diyorum. Veya yüzde yüz diyor. Şurada yazabiliriz. Şu bölüme klavyeyle. Şimdi yüzde yüz eski haline geldi. Tabi bakın oturması lazım. Şöyle şuraya bazen sapıyor. Heh, tamam. Tamam. Şimdi bakalım. Bak şimdi. Başlıyoruz.
Box çizdikten sonra da şuraya bir rectangle çizelim.
Yakınlaştık. Tekrar çıktık. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Yakınlaşıyorsunuz. Tekrar çıkıyorsunuz. Şurada.
Box çizdikten sonra da şuraya bir rectangle
Gördünüz mü? Şu mavi bölüm giriş zoom'u. Şu sarı bölümde e, çıkış zoom'u. Şunu böyle sağa sola sürüklerseniz bunun sürelerini değiştirebilirsiniz.
box çizdikten sonra da şuraya bir
Evet. Zoom yapmayı da öğrendik. Devam ediyorum. Audio bölümüne geliyorsunuz. Audio bölümüne geri gelmez. Zaten sesle ilgili olanların hepsi şöyle sarı bir bölüme boyanıyor. Ee, diyelim ki audio bölümüne geldiniz. Bakın şöyle değiştiği zaman şu üstünde diyelim ki piyano sesine girerken çok fazla buldunuz ya. Şu üstte üstüne geldiğinizde şu çizginin e, mouse'la böyle bir ok işareti, çift taraflı ok çıkıyor. Mouse sol tuşuna bakın, aşağı doğru sürüklerseniz solda bakın şu bölümde şu bölümde e, yüzde seksen iki, altmış beş, altmış bu ses azaltılıyor. Veya yükseltebilirsiniz beş yüze kadar. E, diyelim sesi azalttık şöyle. yüzde altmış beş yaptık. Ve sağ tıkladım buna. Dedim ki Add Audio Point. Ses e, noktası ekle dedim. Bu ne demek? Bu ortaya bir nokta ekledi. Şimdi bakın bunu da aşağıya doğru çektim. Evet. Yani neymiş? Şuraya kadar, hatta şuraya da getirip şimdi şu noktayı tutup şuraya getirip tam sıfır yapayım. Evet, tam sıfır yaptım. Şu bölümü de sileyim. Bakın dikkat. Şu bölüm fazla oldu ya. Ben şimdi ne yapacak? Ses yüzde işte e, hatta şu noktayı da böyle yukarı çekeyim. yüzde doksan ikiden başlayıp sıfıra doğru inecek. Hani böyle yavaş yavaş müzik sona erecek. Ben de anlatmaya başlayacağım gibi düşünüyorum. Şimdi, şimdi ben eğer şu aradaki, bakın çok önemli bir şey var. Şu arada bir boş bölüm oldu şurası. Ee, aslında orada müzik var ama ben araya bir nokta ekleyip şey yapınca, burayı sıfır yapınca öteki tarafta da sıfır gibi oldu. İstersen bunu bakın böyle çekebilirim. Heh, tamam, müziğim burada bitti diyorum. Tamam, geri kalan olmasına gerek yok. Ama diyelim bakın şöyle de yapabilirim. Şunu aldım. Şu alana geldim. Şu iki arayı seçtim. Cut yapacağım ya. Bakın bunu yaparsam şu aradaki bütün tracklarla ilgili hep bu bölümlerin hepsi silinir. Videolar da silinir. Ama ben diyorum ki sadece ben burayı sileyim. Bunlar silinmesin. Ne yapacağım? Bakın buraları kilitledim.
Buraları kilitledim. Cut dediğimde sadece şimdi şu alan silinecek. Gördünüz mü? Buralara hiçbir şey olmayacak. İşte bu çok önemli. Yani bazen e, müziğin belli bölümünü sevmiyorsun. O arayı silmek istiyorsun. Sildiğinde eğer şunları kilitlememişsen bu videolar da gider. Yani o bölümleri gider. O kestiğim bölümleri. Bu da budur. Tamam, şimdi bakalım e, güzel olmuş mu videomuz?
Evet arkadaşlar, buraya bir box çiziyoruz. Box çizdikten sonra da şuraya bir rectangle çizelim.
Bakın müziğimiz yavaş yavaş aşağıya indi. Ee, böyle hoş bir şey oldu. Şimdi şöyle bir şey var. Maç izliyorsunuz. Olur ya, biz tasarımcı adamlarız. Bir şeyi üç beş şeyi bir arada yapmayı severiz. Maç izliyorsunuz. O arada Fenerbahçe gol yedi. Siz de tüh be dediniz. Ee, ses gitti. Ee, ama o arada da çalışıyordunuz böyle. Ee, videoyu silmek istemiyorsunuz ama şeyi silmek istiyorsunuz. Tüh be dediğiniz bölümü silmek istiyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Bakın diğer bütün trackları kilitleyeceksiniz. Ses, sesin olduğu bölüm burası ya. Bizim sesimizin kaydedildiği bölüm şu mavi bölüm. O bölümü sadece seçip mesela şu şu aradaki bölümü örnek olsun diye sileceğim. Bak.
E, bunu yapıyoruz. Sonra e,
E, bunu yapıyoruz. Bakın e, bunu yapıyoruz bölümünü sessizleştireceğim videoyu silmeden. Yani e, gerçi silence bölümü sesle ilgili ol, olduğu için bunları kitlememize gerek yok. Hani silence bölümü için de alışkanlık olsun. Tıkladım.
e, bunu yapıyoruz.
E, bunu yapıyoruz olan bölümü.
E, bunu
Bakın silence dediğimde şu aradaki grafiğin biraz yakınlaştırayım. Silence dediğimde bakın hepsi gitti, gördünüz mü? O bölümdeki sesi, bakın sadece sesi sildi. Yani çünkü o arada belki başka bir şey girdi araya. Olabilir. Ve bakın e, bunu yapıyoruz bölümü yok. Şimdi bakalım, dinleyelim.
sonra
Bakın sonraya geçti direkt. Bu şekilde de editleyebilirsiniz. Diyelim ki ortamda bir araba gürültüsü var veya e, laptopunuzun fanı var. Fanı çalışıyor siz kayıt yaparken. Müthiş bir gürültü var. Onun için de o gürültüyü yok etmek için Enable Noise Removal, e, sesle ilgili olan e, kaydı, oradaki gürültüyü azalt diyorsunuz. Buna bastığınızda o kendi kendine bir şeyler ayarlıyor ve bunu seçiyor, ayarlıyor. Bakın şurası, bakın şu bölüm, bakın turuncu olmuş durumda. Bakın buralarda turuncu olmuş durumda. Bu eskiden tam sarıydı. Şimdi biraz daha turuncu. Bu şey demek, ben biraz e, noise yaptım. Yani e, o kötü kirli arka plan sesini sildim demek yani otomatik olarak.
çizelim.
Şu anda bunu çok anlayamazsınız ama arka planda bir şey olmadığı için anlayamazsınız. Şu Advanced bölümünü açtığınızda da tıklayıp e, Adjust Sensitivity bölümünü seçtiğinizde bunu altmış, yetmiş, seksen yaparsanız gürültü miktarı daha da azalır. Tabi bu sizin sesinizden de biraz çalacaktır.
Dediğim gibi elli, elli yetmezse altmış, yetmiş böyle arttırırsınız. Şuradan da çekerek arttırabilirsiniz. Ve noise'lenmesini, yani ses gürültünün gitmesini engelleyebilirsiniz. Transition bölümü de e, videolar bölümleri arasında şöyle e, şey koymak için, yani iki videoyu birleştirdiniz ya. Mesela bazen bir dersi birkaç parçada çekerim ben. E, o zaman e, şuraya şu clipping bölümü var ya, buraya öteki dersin mesela şeyini de getir buraya sürüklerim. İki tane olur burada. Ona sağ tıklarım, onu da eklerim. Gelir şuraya bir yere, bazen de şuralara atıyor. Onları sürükler, şu aşağıya çekerim arka arkaya. Birleştiririm. Şimdi birleştirdiğimde birkaç video varsa arka arkaya şuna tıklayarak burada işte efektler veriyor yani. Hani videonun geçiş efekti, o videodan bu videoya geçerken gibi. Ee, Camtasia Studio güzel program. Bunu kullanın. Bir ufak ayrıntı daha. Şimdi çok uzatıyorum ama gerçekten çok kolay program yani. Hiç öyle uzatılacak bir şey değil. Yani öyle gözünüz hiç korkacak bir şey yok. Yani çok kolay bir program. E, diyelim hepsini bitirdiniz. Editlemeyi de bitirdiniz. Çok süper oldu. Tamam ders. Yani bu dersi yaptım, bitirdim. Şimdi de bunu pro, produce and share, e, oluştur ve paylaş diyor. Şimdi buna tıkladığınızda hangi formatta ne kayıtta çekim diyor. Ben bunu genellikle hani tabi bu seçime bağlı. M P dört ise genelde M P dört yaparlar. Ben V M V yapıyorum, fark etmez. E, Custom Production Settings diyorum. İleri diyorum. V M V formatında çekiyorum. M P dört tavsiye ediyormuş. Ben V M V çekiyorum. Bilmiyorum artık o kafanıza göre. A V I de çekebilirsiniz. A V I'nin boyutu biraz fazladır falan. İleri diyorum. Ee, ben diyor en en iyi kalite ve boyut oranını diyor tavsiye ederim size. Diyor siz ne yaparsınız? Önerilen de bu diyor. Buna hiç oynamayın. Ee, bakmak istiyorsanız ne olduğuna şuradan bakıp tıklayıp bakabilirsiniz. İleri diyorum. Bu oranlarda oluşturacağım diyor bu ölçeklerde. Evet, çekim ölçeğimiz de buydu zaten. Devam ediyorum. Ee, şimdi bu önemli. Arkadaşlardan ders yaparken istediğimiz şey bir e, şeye eklemeleri, logo eklemeleri. Options bölümünden tıklıyorsunuz. Include, include watermark, bir bu logo eklemek için videonun üstüne tıklıyorum. Şuradaki klasöre tıkladığımda da neredeki logoyu getirmem gerektiğini buluyor. Logoyu buldum, seçtim mi? Ondan sonra opacity, mesela logonuz biraz soluk mu olsun yoksa e, tamamen canlı bir renkle mi görünsün? E, boyutu kaç olsun mesela, ben burada büyüteceğim. Bakın sağ tarafta böyle görünecek diyor logomu. Şu sağ tarafta. on sekizmiş. Bakın şöyle çok büyük oldu gördüğünüz gibi. E, dersin önüne geçti. Eski haline getireyim, ayarları kaybetmeyeyim. Evet. Horizontal offset. E, sağda sol. Tabi bunu ayarlayabilirsiniz. Sağ alta koyacaksanız bakın şurada position bölümü var ya. Şöyle yaparsınız. Sağ alta gelir. Or-, tam ortaya koyacaksanız biraz abartılı şey ortaya koymak ama orta, buna tıklarsınız. Buraya gelir. Sol üstte koyacaksanız buraya, sağ üstte koyacaksanız buraya falan.
Gelir. Ondan sonra e, bunları ayarlamış olursunuz. Bu sizin logonuz olur. E, şöyle abartmayın logoları. E, öyle karizma bir dursun orada yeter yani. Şöyle bu sağ, bunu sağa sola çekerek de yerine hani hizasını bakın ben burada oynattıkça gidiyor. Belirleyebilirsiniz. Bu şekilde tamam diyorsunuz. Okey diyorsunuz. E, ileri diyorsunuz. Bir de ad koy diyor. Sen de diyorsun ki ders bir çizimler falan filan. Okey son diyorsun. O oluşturmaya başlıyor bunu. Son diyorum. Şimdi evet, render bitince biter bitmez e, biter bitmez böyle ekrana hemen video açılmaya başlıyor. E, videoyu hemen açıyor tabi. Şöyle bir videomuzu küçültelim bakalım nasıl çıkmış kaydımız. Evet arkadaşlar, buraya bir box çiziyoruz. Box çizdikten sonra da şuraya bir rectangle çizelim. Evet. Sonra e, dersimize bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi e, line çizelim. Bir koni çizelim. Dersimiz burada bitmiştir. Teşekkür ederim. Evet, gördüğünüz gibi ders bitti. Orada yani. Burada da bitmedi. Son diyoruz. Ha, kapatıyoruz. Peki bu videoyu nereye kaydetti? Onu da söyleyeyim. Belgelerde Camtasia Studio içinde ee, şöyle ders diye bakın kaydetti. Burada duruyor. Evet arkadaşlar, buraya bir bak. Görüyorsunuz bu şekilde buradan kopyalayıp artık alırsınız, kullanırsınız. Dersimiz burada bitti. Teşekkür ederim. Ee, iyi çalışmalar dilerim. C G Studio'yu takip etmeye devam edin. Ders hazırlayın. İnsanların yardıma ihtiyacı var. Hoşça kalın.